Videonun asıl konusu yapay zekanın geldiği beyin yakıcı durumlar part iki. Bundan üç sene önce Facebook sizle konuşabilen bir yazılım hazırladı. Siz bir şeyler soruyordunuz, o ise cevap veriyordu. Sonra birinin aklına bu iki robotu neden karşılıklı konuşturmuyoruz ki diye bir fikir geldi. Fikri denediklerinde robotlar kendi aralarında pazarlık yapmaya ve tartışmaya başladılar. Olaylar çok hızlı gelişti. Bir yerden sonra kendi dillerini yarattılar. Yani İngilizce konuşmayı bıraktılar ve kendilerine özel yazdıkları dilde konuşmaya başladılar. Facebook bu durumdan korkmaya başladı ve yayını acilen kesti. O günden sonra botların ne yaptığını kimse bilmiyor ama kendi dilini bile yazabilen bir yazılımın neler yapabileceğini siz düşünebiliyor musunuz? Koronavirüs ile birlikte gelişen dört şey. Numara bir, oyun satışları yüzde dört yüz arttı. Numara iki, V P N kullanımları yüzde otuz dört arttı. Yapılan telefon görüşmelerinin uzunluğu yüzde yirmi beş arttı. Telefonlara toplam iki milyar uygulama indirildi. WhatsApp'ta yapabileceğiniz hileler Part iki. Eğer hoşlandığın kişiyi kıskanıyorsan ve kimle konuştuğunu sana asla söylemiyorsa, Vlog uygulaması sayesinde şüphelendiğiniz bir kişiyle konuşup konuşmadığını görebilirsiniz. Numara iki, Varadar uygulaması sayesinde hangi saatlerde online olup olmadığını görebilirsin. Yani sana iyi geceler dedikten sonra gerçekten uyuyor mu uyumuyor mu kontrol edebilirsin. Ve şunu da söylemek isterim ki sizi de engellese, son görülmesini de kapatsa bu özellikler çalışmaya devam edecektir. Şu anda uygulama App Store ve Google Play'de ücretsiz dostlar, indirerek deneyebilirsiniz. Çoğunuz milyon ve milyar arasındaki farkı bildiğinizi sanıyorsunuz. Ama eminim ki bu videodan sonra bilmediğinizi anlayacaksınız. bir milyon saniye sadece on bir buçuk günken bir milyar saniye tam tamına otuz iki yıldır. Yani milyoner ve milyarder olmak arasında da çok milyar dolar. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Dünyaya her saniye yeni dört tane bebeğin geldiğini biliyor muydunuz? dört tane, dört tane, dört tane. Yani ben bu videoyu çekerken yirmi bebek daha doğdu. Star Wars'un ilk filmi çıktığında Fransa hala giyotinle insanları idam ediyordu. Star Wars'un ne kadar eski olduğunu düşünebiliyor musunuz? Her yıl Hindistan cevizleri insanların kafasına düşerek köpek balıklarından daha fazla insan öldürürler. Ve son madde, burnunuz kapalıyken hmm şeklinde mırıldanamazsınız. İstiyorsanız deneyebilirsiniz. Deniz Body ya uzay videolarının dördüncü partını çekersin ya da evine polis çağırırız. Israrlarına dayanamadığım için dördüncü videoyu çekiyoruz. Bu arada alnımda yeni patlamış bir sivilce var. Bütün video onu izleyebilirsiniz. Ay'a yapılan on bir günlük bir gezide bir astronot nişan yüzüğünü kaybetti. Bir gün aramalarına rağmen bulamadılar. Sonrasında ise bütün ekip Bütün aya dağıldı. En sonunda o yüzüğü buldular. Güneş o kadar büyük ki bunun dünya olduğunu varsayarsak güneş ise şu kocaman kapıyı temsil ediyor. Yani bir güneşin içine bir milyon üç yüz bin tane dünya sığabilir. Uzay hakkında okyanuslardan daha fazla şey biliyoruz. Tuhaf değil mi? bir trilyon yıl sonra muhtemelen gökyüzü bütün gün boyunca siyah olacak. Yani mavi bir gökyüzümüz kalmayacak. Tabi dünya bir trilyon yıl yaşayabilirse. En çok Müslüman nüfusa sahip beş ülke. Bu arada bu sayıları ben belirlemiyorum. Eğer sonuçlar sizi mutlu etmez. Pakistan. Ve numara bir. Endonezya. Bazı soruların cevabını asla veremeyiz. Ya bütün insanlar renkleri farklı görüyorsa ama yine de aynı isimle sesleniyorsa? Mesela bunu hepiniz mavi görüyorsunuz ama belki de hepimizin mavisi farklı. Eğer iki akıl okuyucu birbirinin aklını okursa aslında kimin aklını okuyor olurlar? İnek sütünü ilk kullanan insanın aklından ne geçiyor olabilir? Ya çok yakın arkadaşlarımızdan biri zaman makinesini icat edip gelecekten bu zamana geldiyse? Ve son madde. Deniz Body'yi neden hala takip etmiyorsun? Şurada bir yerde bir tuş var, yapıştır o tuşa. TikTok hesabınızı nasıl büyütebilirsiniz? Şimdi herkesin yaptığı birkaç hatadan bahsedeceğim. Dostlar, videolarınızı silmeyin. İlk günden keşfete düşmemesi iki gün sonra düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Eğer ilk günden izlenmiyorsa o videoyu sakın silmeyin. Dostlar, bu uygulama hesabınızı büyütmenize yardım edecektir. İkinci yapılan hata, kendiniz olmuyorsunuz. Kendiniz olmayarak asla bu işi yapamazsınız. Tamamen doğal olmalısınız. Ve eğer Android telefonunuz varsa da şu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ve şunu unutmayın ki düzenli olarak paylaşım yapmalısınız. Benim tavsiyem günde en az iki tane TikTok paylaşmanız. Koronavirüsünün dışında gelişen üç şey. Pentagon bundan üç gün önce U F O olduğunu iddia ettiği üç tane görüntü paylaştı. Sizce bunlar gerçekten uzaylılara mı ait? TikTok bütün dünyada toplam iki milyar kez indirildi. Yani şu an sokakta gördüğünüz dört kişiden biri TikTok kullanıyor. Ozon tabakamızdaki en büyük delik iyileşmeye başladı. Bunun sebebi ise koronavirüsünden dolayı yavaşlayan ekonomi. Koronavirüsü çok azıcık da olsa işe yaramaya başladı yani. Dünya tarihinde bulunmuş en korkunç dört hayvan. Bir tanesi ise balık. Numara bir, megalodon köpek balığı. Bu köpek balığının olayı bir balinadan bile daha büyük olması ama bütün köpek balığı özelliklerine sahip olması. Şanslıyız ki nesli milyonlarca yıl önce tükenmiş. Ama boyutunu anlamamız için müzede sergilenen bir megalodon var. Numara iki, Titanoboa yılanı. Gördüğünüz gibi bir timsahtan bile daha büyük ama şanslıyız ki bunun da nesli yıllar önce tükenmiş. Bir tane örneği hala müzede bu şekilde sergileniyor. Numara üç, boğa boyutunda bir sıçan. Evet, bu bize zarar falan vermiyor ama